Çin mahallesinde bir pazara girdik. Yolun kenarına tezgah açmışlar. Ee, Çinliler sebze satıyor. Ama kimse bakmıyor bunlara herhalde. Tezgah açık. Çin mahallesi meyve satıyor. Ejder meyvesi. Hello. Mangosteen. How much money? How much money? twenty-five. Okay. Arkadaşlar bunlar üzümmüş. Kral meyve mangostin. on beş dolar diyor. Üzüm para etmiyor. üç dolar. Para etmiyor. Evet.
Yeah, check out my friend. Anything else?
Meyve var burada. Armuta benzer bir meyve. Ben bunu yiyorum. Bu olmamış armut gibi bir tadı var bunun. Ee, yiyilmiyor. Kral meyve mangostin.